Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim çok beğendiğim bir görsel şölen yapıyoruz. Gerçi şimdiden bile bence çok iyi görünüyor. Duvar böyle çok güzel bence. Evet. Şimdi zerdeçalı döküp görsel şölenimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, hemen döküyoruz. Ve böyle görünüyor. Evet, böyle. Bence çok iyi. Arkadaşlar gerçekten gece lambası gibi oldu. Arkadaşlar zerdeçalın içine su var. Zerdeçal gerekiyor. Bir de telefonunuzun ışığının üstüne siz de evde yapmak isterseniz böyle koyuyorsunuz. Sonra içine zerdeçalı döktüğünüzde görsel şöleniniz hazır olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, böyle. Ve gece lambasına da gerçekten çok benziyor. Evet arkadaşlar, görsel şölenimiz bitti. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.